Bu seansımıza çok özel bir söyleşiyle başlıyoruz. Mezopotamya tarihinde çok önemli yeri olan Sümerler ve Hititlerden kalan tabletleri arşivleyerek dünya literatüründe iz bırakan Muazzez İlmiye Çığ hanımefendi ile bugün için bir sohbet gerçekleştirdik. 1914 yılında Bursa'da dünyaya gelen Muazzez İlmiye Çığ, Atatürk'ün talimatıyla Türk tarihini araştırmak üzere kurulan Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Hititoloji bölümünden 1940 yılında mezun olmuştur. İstanbul Eski Şark Eserleri Müzesi'nde görev yaptığı 31 yıl süresince Sümer, Akat, Hitit dillerinde yazılmış olan on binlerce tableti tasnif etti ve 74 bin tabletten oluşan çivi yazılı belgeler arşivini oluşturdu. 3000 tabletin kopyasını yapıp katalog halinde yayınlamıştır. Günümüze kadar yayınladığı 20'den fazla kitapla çok kıymetli bir kütüphane oluşturmuştur. Bu sene 107. doğum gününü kutlayan Doktor Çığ okumaya, araştırmaya, öğretmeye devam ediyor. Şimdi sizleri Muazzez İlmiye Çığ'la yaptığımız bu keyifli sohbetle baş başa bırakıyoruz.
Gibi ülkemizin çağdaş kadınlarına ilham olan, ülkemizin en büyük değerlerinden Muazzez İlmiye Çığ hanımefendi ile buluşmaktan büyük onur duyuyoruz. Geçmişini tanımadan geleceğe emin adımlarla ilerlemenin zorluğunun farkında olan bizler, Muazzez hanımefendinin ilminden, bilgisinden ve deneyimlerinden bir kez daha faydalanma fırsatı yakalamanın heyecanını yaşıyoruz. Bu özel günde bizimle birlikte olduğunuz için tekrar teşekkür ederiz. Müsaadelerinizle sorularımıza geçmek istiyoruz.
Hemen.
Efendim, çok başarılı bir kariyeriniz var. Bunun yanı sıra sanat eğitimi de almış çok yönlü bir kişiliğe sahipsiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin genç bir üniversitesinde eğitim aldıktan sonra dünya literatürüne geçen çalışmalar yaptınız. Kariyerinize giden yolda sizi en çok etkileyen unsurlar neler olmuştur? Hayatınızda rol modelleriniz ve dönüm noktalarınız nelerdir?
Şimdi <laughs> evet, uzun bir soru. Efendim, asıl en mühim şey hayatımda yaptığım en mühim iş, Dil Tarih Fakültesi'nde kalmamı, fakültede doktora yapmamı istedi hocam. Yani orada kariyere girmemi istedi. Ben onu istemedim ve müze çalışmalarını istedim. Bununla dünyanın herhalde en büyük bir şeyine yaptığına kaniyim. Yani en büyük, en önemli bir isteği yaptığıma kaniyim. Çünkü eğer ben onu yapmasaydım, benden sonra maalesef kimse yapamayacaktı. O tabletler ölecek kalacaktı. O bakımdan hayatımın en büyük şeyi bence o fakülteyi bırakıp müze çalışmalarına geçmem oldu. Evet efendim.
Evet, müze çalışmalarınız sayesinde bize çok kıymetli bilgileri bütün dünyaya duyurdunuz.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ederim.
Maalesef bu mesele aynı şubede olan arkadaşlardan hiçbir haber çıkmadı biliyorsunuz, görüyorsunuz.
Evet.
İşte demek ki müzede çok değerli çalışma yapılabiliyormuş ve yaptığımda bu bakımdan çok çok mutluyum hakikaten. Evet.
Peki tabletlere o zaman geçebiliriz. Binlerce kil tableti incelemiş bir kişisiniz. Sümer kültürünü çalıştınız, dünyaya tanıttınız. İçlerinde sizi en çok etkileyen hangisiydi?
Vallahi o kadar çok şey var ki etkileyen insan hangisidir diye şey demezsin. Hepsinde ayrı ayrı bir etkisi oldu hakikaten. Çok değerli belgeler de Sümer edebiyatına ait belgeler mesela çok önemliydi. Sümer şeyinde bu dinimize giren bütün şeyler Sümer'den geldiğini görüyoruz. Bunlar çok çok önemli olaylar, biliyor musunuz? Çok önemli. O daha önceden hiç bunlardan haberimiz yoktu. Yani Sümerlerden haberimiz olmadığı için o Sümerlerden bu gelen etkilerden de hiçbir suretle haberimiz yoktu. Şimdi artık bu hususta büyük bilgimiz var. O bakımdan çok mutluyum. Benim gibi yani okuyucularıma da bu şeyi verdim, bilgileri verdim. Bu bakımdan çok mutluyum. Evet efendim.
Teşekkür ederim.
Evet, sıradaki sorumuz, teşekkür ederiz. Yazıyı icat eden ve ileri bir medeniyet kuran Sümerler'de eğitim ve bilim hakkında neler biliyoruz? Tıp ve biyoloji alanında Sümerler ne düzeydeydi?
Kızım yani çok enteresan, ilk olarak yazıyı icat eden, dillerine göre yazıyı icat eden bir millet. O yazıdan ki yazıyı icat etmekle kalmamışlar, yazıyı okutacak okul açmışlar. Yani o çok çok önemli. Okullar açıyorlar. Okullarda bu yazıyı öğretiyorlar. Yalnız yazıyı öğretmek değil, bütün Sümer kültüründe o yazıya şey döküyorlar. Bu çok önemli bir şey, yani bilgi bize aktardıkları. Evet efendim.
Evet, Sümerlerden günümüze kadar ulaşan etkiler olduğunu sizin derslerinizden biliyoruz.
Çok
Bunda acaba yazılarının etkisi çok mu büyük?
evet.
Başka etkenler de oldu mu o kültürün?
Tabii yazılarının etkisi tabii çok önemli. Çünkü yazı olmasa bir şey öğrenemeyecektik. Yazılarını okuduk. O yazılarından bilgileri aldık ve onları size aktardık, aktarıyoruz ve bu çok çok önemli şey. Yazının önemini açıkça gösteriyor bize. Evet efendim.
Sümer tabletlerinin dili çözülmeye nasıl başlanmıştır? Hangi şekil ile hangi sesin eşleştiğine nasıl karar verilmiştir? Sizin Sümer ve Hitit dillerini öğrenme süreciniz nasıl gerçekleşti?
Efendim bunlar hepsi tesadüfi oldu. Tesadüfi olan. Ben öğretmen idim. Öğretmenler daha yüksek okula gidemiyorlardı. İşte o zaman Dil Tarih Fakültesi'nde Atatürk açtı. Sırf Türk dili, Türk tarihi, Türk kültürünü halkımıza yaymak için uzmanlar yetiştirmek istiyordu Atatürk. Bu suretle hakikaten çok önemli bir şey oldu. Yani dil tarih bir fakülteden ziyade hatta bir üniversite bir şeydi, bir fakülte değil, bir yani ne diyeyim, bir üniversitesiydi. O bakımdan çok çok önemliydi dil tarihinin açılması. İşte dil tarihinin açılmasıyla hem bu Sümer Hitit tabletleri ortaya çıktı, neler oldu, hem de biz bunlar hakkında pek çok bilgi edindik. Evet efendim.
Atatürk'ün bilime verdiği önem, Türk kültürüne verdiği önem ve bunları açığa çıkarmak için kurdurduğu fakültenin ilk mezunlarınsınız. O dönemdeki akademik ortam, bilimsel araştırma yaklaşımından hatırladıklarınız var mıdır bizimle paylaşmak istediğiniz?
Kızım o zaman da tabii çok önemli. O zaman mesela fakülteler bir konu üzerinde açılırdı. Halbuki bizim de bir konu ama çok çeşitli belgelerden yararlanmak için şey edildi. Bu belgeler ne? Çinlilerin, Hintlilerin, İranlıların, bütün bu milletlerin dillerinde okuyacak. Bunlardan Türkler hakkında birçok bilgi çıkaracaktı uzmanlarımız. Ve nitekim yapıyorlar, yaptılar şimdiye kadarki bilgilerimiz hakikaten o uzmanların çıkardığı bilgilerdir. Bu bakımdan çok önemli bir fakülte olduğunu anlıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bu bir şey değil efendim.
Efendim, üniversiteye başladığınızda, üniversite eğitiminiz süresince birden çok fazla dili aynı anda öğrenmeye nasıl gayret ettiniz? Günümüzde biz gençler birçok zorlukla karşılaşıyoruz. Bazen üstesinden gelmekte de zorlanıyoruz. Bizlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Kızım o zaman da tabii en mühim şey dediğimiz dil meselesi. Başka dilde yapılan belgeleri okumak, en önemli belgeleri okuyabilmek çok önemli o zaman da. Bugün de aynı vaziyette. Yani üniversitelerde dil bilmediniz mi bir işe yaramıyor. Çünkü yalnız sizin dilinizle bir şey diyeceğiniz kafi değil. Elde edeceğiniz bilgiler kafi değil. Muhakkak yabancı, yani o konuyu anlatan yabancı dilleri bilmemiz şart. Bu bakımdan çok önemli dil bilmesi. Evet efendim.
Atatürk'ün sizleri birer kıvılcım olarak gönderiyorum, alevler olarak geri dönmelisiniz öğüdüyle gençleri yurt dışına gönderdiğini, yurt dışından hocaları getirttiğini biliyoruz. Bugün aralarında bizim merkezimizin de bulunduğu gelişmiş merkezlerde araştırmalar yapıyoruz. Tersine beyin göçüyle dönen gençlerimiz burada hoca oldular. Bu konuda görüşlerinizi alabilir miyiz? Türkiye'de bilimin geldiği noktadan memnun musunuz?
Yani o zaman o kadar önemli ki çocuklar. O zaman çünkü mesela fakülte açılsa fakültede ders verecek kimsemiz yoktu. Gençlerimiz yoktu. Onun için o zaman Atatürk liselerde başarılı olan çocukları Onlar imtihanlar açıldı ve onları Avrupa'ya gönderildi. Bir şey yapsın, bilgiler edinsinler ve doktora yapsınlar diye. Ondan sonra o arada Almanya'dan şeyler, hocaları maalesef Almanlar kürsülerinden attı. Ailesinde Yahudi olan hocaları kürsülerinden attı. İşte o hocalar ne yapacaklarını bilmediler. Dernek kurdular ve bize müracaat ediyorlar. Bize değil de evvela bizden önce girebilecekleri bütün milletlere müracaat ediyorlar. Hiç kimse kabul etmiyor korkusundan diyor. Hitler korkusundan diyorlar. Ondan sonra en son bize sıra geliyor. O zaman biz daha 10 yıllık bir cumhuriyetiz. Atatürk bunu duyar duymaz hemen gelsinler diyor. Onlar alıyor ve onlara isteyene kütüphane, laboratuvar, her şey yaptı. Mesela benim Sümeroloji hocam diyor ki bizdeki hiç kitap yok diyor, Sümerolojiye ait diyor. Falan hoca diyor Almanya'da öldü. Kitap kütüphane satılıkta alır mısınız? Derhal kütüphane satıldı. Satın alındı ve bize fakülteye getirildi. Böylece yalnız bizim hocamız değil, başka öğretmenlerin de istedikleri şey laboratuvarlar kuruldu, kütüphaneler açıldı, büyük bir seferberlik başladı. İşte o büyük seferberliğin neticesi bugüne geldik. Öyle oldu ki o zaman yetişen çocuklarımız Avrupa şeylerinde derhal kabul edildi. Çünkü Avrupa düzeyinde eğitim alıyorlardı bizde. İşte derhal kabul edildi onlar. Bu çok çok önemli. Yani o zaman bizim çocuklarımız bu kadar geç olmasına rağmen Avrupa düzeyinde eğitim veriyordu. Bu bakımdan çok önemli. Evet efendim.
Mustafa Kemal Atatürk ile aynı dönemde yaşamak nasıl bir histi?
Evet. Kızım o zaman için çok Onu bilemedik biliyor musunuz? <laughs> O önemi hakikaten o zaman takdir edemedik. Bilemedik. Sanki bu normalmiş gibi geldi bize her şey. Ama tabii sonradan anlıyoruz ki ne kadar önemli bir şeymiş o zaman da, onun zamanında yaşamak, onun zamanında yok olanları bizzat görmek çok önemliymiş. Ancak bunu çok son zamanda kendimize gelip de öğrenebildik. Evet efendim.
Son olarak bize söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz bir nasihat var mı?
Vallahi çocuklar, söylemek istediğim, çok okuyun. Bilhassa Türklerle ilgili olan ne kadar yazı görürseniz hiç çekmeden onları okuyun, karşılaştırın ve Türklüğün ne kadar önemli olduğunu ortaya çıkarmak için sizler de çalışın. Size bütün tavsiyem bu olacak.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Sizi
Bol okumaya çalışmak. Evet.
çalışacağız. Size layık olmaya çalışacağız.
İnşallah. Oldu.
Daha fazla yormak istemiyoruz. Sorumuz elbette çok ama çok çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil çocuklar. Ne yapayım? 107 yaşında çabucak yoruldum. Kusura bakmayın.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>